Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda bir kardeşimizle VS atıyoruz. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Yapıştır. Şu kolumu bugün yine evde unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bak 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 bak. Oğlum neredesin? Aa, bir yerlerden sıkıyor ama. Ha, buradaymış. Aa, şeker gibi ölüm. Hem ilk ölüm hem şeker ölümü. Hadi bakalım. Yasin soğumasın. Ya yeter böyle adam. Aa. Neredesin? Ah. Aa.
Abi paylaşacak mısın bunu?
Ölüyordu. <laughs> Paylaşacağım aynen. Oğlum yayının ortasında sen ne biçim konuşuyorsun, paylaşacağım filan. Zaten ben video çekiyorsam paylaşacağım. Bizde her şey böyle ya. Arkadaşlar bu videoları çekerken Kick'te yayında... Aa! Oğlum kaç şey kıyıdan köşeden vuruyor lan. Kaçayım da bari. Ay, kafaya da vurduk ama bana mısın demiyor. Çünkü ona mı değilim. Ona mı? Zım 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 zım. Bak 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 bak. Geliyor bot yorumları geliyor. Tam bir botsun. Aa! Şeker gibi vuruyor çocuk, yemin ediyorum. Ya bir şey neydi onun ismi? O oyun. Şeker. Bir de bu çocuk. Üstüne tanıma. Bak bak bak. Aa, vuramamışız ya. Ula. Ah. İdrus. Face to face. Oha, buraya gelmiş. Ya oğlum sen gelmiyorsun, ben gelmiyorum. Nasıl olacak bu? Çocuk sadece öldürmekle meşgul.
Oy. Ama az, az vuruyorum, öz vuruyorum. Yapıştır. Şu ara çok yorum atmaya başladılar. Neredesin? Ama çok kötü vurdum galiba kafana. Acıdı mı? Kız acıdı mı? Oh, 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 oh. Nasıl zıplıyorum bir de vurduktan sonra? Çok tatlı bence. Çocuk dedi ki elim ısınmadı ama dedi. Bakacağız. Aa! Alkış alkış. Nice to meet you. Kim var lan yayında? Oğlum 4 kişi diyor. Kim de izliyor lan beni? Ama Bellingham bu. Ne diyeyim, bir şeyler diyeceğim. Bellingham yapıyor ama sığmıyor ekrana. Kamera ufak abi. Ay çok iyi de vurduydum ha. Kaçmış mı lan o? Ah be yavrum be. O kadar saklandın, hiç ses çıkartmadın. Niye öyle şeyler yapıyorsun kuzum? Ya ben de burada bekliyorum. Ay. Bir tane alnın çatını. Aa, kaçamadım. Gördüğüm o niye? Bakacağız be oğlum, bak mouse kafayı yedi. Şşş.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ah be, o canını alsaydım zaten. Sen canını <laughs> kurdum diyeceğim ya. Çok kötü espri olacak. Oğlum İdris bak çok kötü şey gol yiyorsun benden ya. Ah be yavrum be. İdris büyük ihtimal tablet oynuyor. O yüzden görüş alanı çok iyi. Geldi burada. Çok iyisin lan. Helal lan sana. Helal lan Yusuf'i. Yusuf yayında mısın yavrum?
İdris acımadığıma zınk şunu da alayım da. Pata pata pata. Allah Allah, ben niye vurunca vurmuyor? Bak onun görüş alanı orada. <laughs> O şey Joker şeysini yapacağım da yemiyor. Joker yok. Zınk. Günaydın efendim. Tık. Nerede? Orada bir yerde mi? Aa, nasıl vuruyor lan? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yes sir. <laughs> Aa, şeker gibi oynuyorum. Maşallah bana. Ama millet biri geliyor. Oğlum böyle bir şey yok. Nerede kaldı bu uşak? Aa! Şu mermileri almam lazım. Çık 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 çık. Şuraya bire kaçarım. Kaçamadım da lan. Kaç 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 kaç. Ah be. Nasıl kaçırdım biliyor musun? Ay, yanlış yerde bekliyormuşuz be. Kral hareket. 2'ye düştü yine. What are you doing man? Orada lan. Oha. Acınıyorum galiba. Ne demişler? Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Hop, şuradan mı geliyorsun? Arif diyorum ya, İdris. Dediğim gibi çok kötü yakalandı ama. Ama her an her şey dönebilir. Burada bir şey yok. Bak geldi.
<laughs> Şu dürbün niye böyle acaba ya? Çok kötü bir durum biliyor musun? Mal gibi eğildim kaldım orada ya.
The blue team leads with 30 seconds left.
Blue Team List ve X. Neredesin uşak?
Cover me!
Ah! Kaç oğlum kaç. <laughs> Çok kötü bir şey ya. Şimdi gidersem kaybedeceğim. Hadi berabere kalsın. Şaka yapmıştım. Blue Team Victory. Benim bitti. Benim de bitti. Geliyor. O da ben gibi pusuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Pusa pusa öğreneceğiz. Fairy İdris. Ha, bu Fairy değilmiş lan. Fairy'miş. Fair. İdris'cim hoş geldin. Ellerine sağlık. Çok güzel oynuyorsun. Harbiden biraz da fazla oynuyorsun da çok iyi yani.
Sağ ol abi sen de.
Eyvallah canım. Yarın 12 veya 6'da ikisinden birinde senin videonu paylaşırım.
Abi,
Ve kendine iyi bak. Hoşça kal. Efendim. Dur hoş.
abi bir de şey diyecektim.
He.
Sen M24 VS de atıyorsun. Onunla atma şansımız var mı diyecektim de.
M24 onu deseydin onu atardık. M4 dediğin için M4 attık. Sağlık olsun.
M Neyse.
Başka bir sefer artık ne zaman gelirse, tamam. Kendine iyi bak.
Tamam abi ama ilk başlarda bir tık pusmuştun ama tamam.
<laughs> Tamam hadi bay bay. Şey dur dur dur. Alo dur gitme. Aa, geri çağır. Şimdi çocuğu bir de geri çağır. Kendi videonun altına yorumu yaz. Ben İdris de o şekilde göreyim, tamam. Duydun mu lan? Duymuştur herhalde. O yüzden şimdi kendine iyi bak.
Neyi abi?
Kendi videona, yani yarın göreceğim videoya
Evet.
altına ben İdris yaz da bari oradan göreyim senin olduğunu. Çünkü hani oynadıklarım beğenmiyor diye görüyorum, o yüzden.
Tamam hocam abi.
Hadi şimdi kendine iyi bak.
Tamam abi sen de abi.
Hadi bay bay.